Mutlu akşamlar, ekonomi dünyasına hoş geldiniz. Türkiye ve dünya ekonomisinin satır başlarıyla karşınızdayız. Programımıza her zaman olduğu gibi günün rakamlarıyla başlayacağız. Borsa İstanbul 85.506 puanla günü kapatıyor. %1,28 oranında BIST'te işlem gören hisse senetleri değer kazanıyor. Döviz cephesinde dolar 2.45.68 seviyesiyle TL karşısında %0,20 oranında primli seyrederken Avro'da sınırlı kayıp var. Bu kayıp Avro TL'yi 2.79.08 seviyesine geriletiyor. Küresel piyasalarda altında kan kaybı devam ediyor. Ons başına altın 1206 dolardan işlem görürken İstanbul Kapalı Çarşı'da gram altın 95 liradan, çeyrek altınsa 159 liradan alıcı buluyor. Ve petrolde %1,12'lik gerileme var. Bu gerilemeye rağmen Brent petrolün varil fiyatı 60 doların üzerinde tutunmayı başarıyor. Günün rakamları iç piyasa ve emtia cephesi için böyleydi. Şimdi uluslararası borsalara bakıyoruz ve Avrupa ile başlıyoruz. Avrupa'da bugün Yunanistan iyimserliği yaşandı. Avrupa Birliği ile Yunanistan arasında anlaşmaya varılabileceğine dair sinyallerle Almanya DAX endeksi %0,47, Paris borsası %0,91, Londra borsası ise %0,60 oranında değer kazandı. New York borsasının açılışı sınırlı kayıpla gerçekleşirken Asya cephesinde de bugün oklar yukarıdaydı. Şangay borsası %0,76'lık artışla günü kapatırken Japonya Nikkei endeksinde artış oranı %1,18 oldu. Günün rakamları böyleydi sevgili izleyiciler. Bugünkü programımızı enerji başlığına ayırdık. Irak Kürt Bölgesel Yönetim Başbakanı Barzani'nin Ankara ziyareti öncesinde hem Irak'la hem Kürt yönetimiyle hem de Türkiye'nin diğer enerji üreticisi ülkelerle ilişkilerini konuşacağız. Enerji uzmanı Arif Aktürk konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Dilerseniz programımıza bu kritik ziyaret öncesinde Irak'la, bölgesel Kürt yönetimiyle ilişkilerle başlayalım. Uzun süredir Türkiye'nin gündeminde Ceyhan'da depolanan bu Kürt petrolünün sevkiyatı, bunun merkezi hükümetle Erbil arasındaki anlaşmazlık boyutu. Son açıklamalara baktığımızda yapılan anlaşmanın hayata geçemediğini görüyoruz. Hem biraz ondan konuşalım hem de bu anlaşmazlık bölgesel dengeleri nasıl etkileyecek?
Şimdi bu anlaşmazlığa gelmeden önce isterseniz Barzani'nin henüz teyit edilmedi basında pek haberi çıktı ama evet, Geldiğini görmedim.
Evet. beklediğimiz ziyareti diyelim.
Barzani'nin gelme ziyareti, Barzani pazar günü de Bağdat'taydı. Irak bütçesi, 2015 bütçesi meclis tarafından 29 Ocak'ta onaylandı. Ve geçtiğimiz pazarda Cumhurbaşkanı Fuat Masum tarafından onaylandı. Bu sene maalesef Irak bütçesi düşen petrol fiyatlarından dolayı açık veriyor. 25 Trilyon dinarlık bir açık var. Ve bu yine bütçede kamu görevlilerinin maaşlarının 40 günde bir ödeneceği belirtildi ki bu hem Kuzey Irak'ta hem merkezi taraftaki kamu görevlilerini rahatsız etti.
Şimdi 110 dolardan neredeyse hesaplanan bir petrol değil mi?
Hatta tabii 50-60 dolarlarda.
50-60 dolara geldi.
Bu da çok ciddi bir gelir kaybı. Üstüne üstlük zaten Irak gerçek Brent oranlarında petrolünü satmıyor, iskontolu satıyordu. Bu iskonto oranları bazen 15-20 dolar hatta daha da fazla düşüyordu. Bunlar ayrı konular. Tabii kamu görevlileri bu maaşlarını alamayacağın endişesiyle geçenlerde yine basında, internet basınında şey çıktı. Bağdat hükümetinin en azından 40 günde bir bu maaşların ödeneceğine dair taahhütnamesi çıktı. Bunlar kamu görevlilerine verildi. Şimdi Barzani zaten kendi bölgesindeki kamu maaşlarını da ödeyemiyor. Sanıyorum bu geliş nedeni Türkiye'den de biraz finansal yardım talebinde bulunması.
Temeli finansal zorluklar ama ana başlık bizim için enerji görüşmeleri olarak gözüküyor.
Evet. Ana başlıkta petrol. Tabii.
Aslında bu finansal yardımların ve işbirliğinin temeli de enerji ortaklığı değil mi?
Aynen, aynen. Şimdi Kuzey Irak yönetiminin Türkiye-Irak petrol boru hattından, BOTAŞ'ın boru hattından petrol ihracatı zaten devam ediyor. Orada 550 bin varil gün bir kapasite var. Ve Irak Anayasası'na göre normalde bunu satma yetkisi sadece SOMO'da, yani merkezi hükümetin şirketinde, kamu şirketinde. Fakat de facto merkezi hükümet bu bedelleri Kuzey Irak'a ödemediğinden dolayı, %17'lik payı ödemediğinden dolayı Kuzey Irak kendi başına bu petrol ihracatına devam ediyor. Sanıyorum yine Bağdat'ta da bu görüşülmüş, buna devam edeceğini ve en azından bu sorunlar çözüldükten sonra mahsuplaşma olacağına dair de bir ultimatom demeyelim de bir bildirimde bulunulmuş. Bu detayları konuşmak üzere geliyor. Tabii Irak petrol açısından, dünyadaki petrol arzı açısından çok önemli. Mesela geçen Aralık ayında rekor kırdılar kendi üretimlerinden. Aralık ayında 2.9 milyon varil bir petrol üretimi oldu. Ocak'ta bu bir miktar düştü. Bunun bir çeşitli nedenleri var. Mücbir sebep, üretim sahalarındaki sıkıntılar ama yine 2,5 milyon varil bu üretim devam ediyor. Tabii bu arada düşen petrol fiyatlarıyla arz talep dengesi de etkileniyor. Halen dünyada bir arz fazlası durumu var. Bence Irak'ta kendi ekonomisini düzeltmek için bu petrolü satmak zorunda. Bu durum devam edecek.
Son dönemde aslında geçen çarşambaydı sanıyorum. Bu Kuzey Irak yönetiminin Amerika'da sattığı 1 milyon varillik bir petrol vardı. Tankere el koyma hikayesi basında falan da çıkmıştı. Teksas'taki mahkeme merkezi hükümeti haklı kıldı. O şekilde bir karar verdi. Bu da dengeler değişiyor tabii, okyanusun öbür tarafından, Amerika Birleşik Devletleri'nden muhatabın kim olduğu işaret edildi denilebilir.
Dengeler değişiyor aslında baktığımızda. Net olarak konuyor. Peki şimdi Türkiye açısından bakarsak bir anlaşmanın olması öyle ya da böyle Türkiye'nin bu Kuzey Irak petrolünü dünyaya pazarlama işlemini hem daha kolaylaştırıyordu, rahatlaştırıyordu falan. Ama bu sistemde aksama olduğunu görüyoruz ve az önce siz de altını çizdiniz. Bütçe payını alamıyor. Karşılıkta bu anlaşmayı hayata geçiremiyor. Evet, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'ın verdiği son rakamı söylersek Türkiye'ye gelen petrolde 42 milyon varile ulaştı diyor. Hem bu değişen denge hem bu anlaşmazlık Türkiye'nin politikasına nasıl yansır, ne dersiniz?
Şimdi orada Türkiye sadece tek başına Irak politikasında bağımsız hareket edemez. Yani uluslararası politikalar da önemli. Fakat özellikle merkezi hükümette yönetim değiştikten sonra, bu Haydar el-Abadi başbakanlığa geldikten sonra bence Türkiye Kuzey Irak'la merkezi hükümetin arasında daha böyle ara buluculuk seviyesinde bunları birleştirici politikalarla İran bütünlüğü çerçevesinde faaliyette bulunabilir. Şimdiye kadar hep muhatap olarak bir önceki başbakandan dolayı, Bağdat'taki başbakandan dolayı hep Kuzey Irak'a muhatap aldı ama bence Türkiye'nin de biraz daha dış politikasını da değiştirip enerjiyle birlikte bunu beraber götürmesi gerekiyor. Öte yandan Türkiye enerjiye aç bir ülke. Yani enerji ithal etmesi gerekiyor. Hemen dibinde bir rezerv var. Hem petrol hem gaz. Petrol yine likit bir piyasa, yani bir şekilde denize ulaştığı anda bu Türkiye-Irak boru hattı olabilir, satılabilir. Ama gaz öyle değil. Yani orada Türkiye'nin mesela gaz ihtiyacı varken orada devasa rezervlerin bir şekilde Türkiye pazarına ulaşması gerekiyor. Biz daha işte mesela mavi akımla 385 kilometreden offshore boru hattıyla Rusya'dan gaz alıyoruz. Keza başka ülkelerden gaz alıyoruz LNG ile.
Bu kadar kaynağın içinde, dibimizde yani adeta petrol, doğalgaz bunun denizin ortasında bir ada gibi kalmışız.
Dibimizde böyle bir
Bizde bir şey yok. Ama bir enerji koridoru olma hedefimiz, hatta önemli adımlar da attığımızı söylemek mümkün. Yıllardır bu çabamız var artık. Ne dersiniz? Orada bir noktaya geldik mi? Şimdi güney akımı, son gelişmeleri düşünürsek, Irak'la bu Kürt petrolünü taşımayı düşünürsek, tüm bu dengeler içinde nereye geldi Türkiye?
şimdi Türkiye'de özellikle enerji sektöründe bir kafa karışıklığı var. Bir hub olalım, ticaret merkezi olalım deniyor. Bir transit ülke olalım deniyor. Aslında çok farklı konseptler bunlar. Ticaret merkezi olduğunuzda fiyatı belirleyen bir pazar oluyorsunuz. Buna mesela petrolden yana enerjiden dışında şöyle bir örnek vereyim. Hep basında da konuşulur. Mesela fındık fiyatları Hamburg'da belirlenir denir ya da çay fiyatları İngiltere'de belirlenir denir. İngiltere'de bir tane çay ağacı yoktur ya da Almanya'da bir tane fındık ağacı yoktur ama fiyat belirlenir. Pazarın gücü bu. Onun için de likit, engelsiz, hukuki, ticari, teknik engellerin olmadığı bir pazar yaratmamız gerekiyor. Yani burada biz o fiyat kilometre taşını tesis edebilirsek, Irak gazı da Türkiye'ye geldiğinde burada likit bir şekilde satılacağını görebilirse, benim emtiam burada değeri şudur diyebilirse ya da Rus gazı diyebilirse ya da İran diyebilirse, biz o zaman gerçekten bölgede Doğu Akdeniz Havzası'nda fiyatların belirlendiği bir ticaret merkezi olabiliriz. Bunun için de gerek Irak, gerek Rusya, işte şu anda Türk akım, gerek Azerbaycan'dan izole, yani Türk sisteminin izole geçecek boru hatları yerine Türkiye'yi bir havuz olarak düşünün, bir pazar yeri olarak düşünün. O pazar yerine bütün herkesin malını aktardığı ve o pazar yerinde gerekirse diğer pazarlara ulaşabilecek kapasitelerinin yarattığı bir sistemi tesis etmemiz gerekiyor. Bizim
Yani transit olmak yetersiz aslında.
yeterli değil, kesinlikle yeterli değil. Bizim tüm çevremizdeki arz kaynaklarını, ülkemizde de arz fazlasını yaratarak Türkiye'ye kanalize etmemiz gerekiyor. Bunun için otoyollarımızı, yani boru hatlarımızı Türkiye havuzunda yer alacak şekilde tesis etmemiz gerekiyor. Ve yine sadece Türkiye, çünkü sonuçta bir pazar ülke, üretici açısından da bir de Türkiye riski var. Bunu da bertaraf edebilmek için kendi iletim sistemimizinde, gazda özellikle Avrupa ile entegrasyonunu sağlamak lazım. Mesela elektrikte şu anda ENTSO-E var. Yani Avrupa'daki elektrik çok rahat bir şekilde Türkiye'ye ithal edilebiliyor, Türkiye'den de ihraç edilebiliyor. Hem Bulgaristan üzerinden hem Yunanistan üzerinden. Aynısını biz gazda da tesis etmemiz lazım. Yani bu gaz Türkiye'de değeri fazlaysa, Türk insanı ihtiyacı varsa bedelini ödeyecek, Türkiye'de kalacak. Yok Türkiye'de ihtiyaç yoksa, talep yoksa Avrupa'ya rahat bir şekilde geçebilmesi lazım ve biz böylece hem enerjideki arz güvenliği, arz emniyeti politikamızı Avrupa ile entegre haline getiririz. Hem de gerekirse sadece işte Irak'ta ya da Azerbaycan'da değil, Avrupa'dan da Türkiye'ye gaz gelebilir. Artık molekülün üzerinde gazın menşei yazmıyor.
Bu Avrupa'da çok rahat bir şekilde mesela bugün şu anda İngiltere piyasasına dünyanın her yerinden LNG geliyor ve o LNG kıta Avrupa'sına interkonnektörle rahat bir şekilde ulaşıyor. Ve kıta Avrupa'sıyla İngiltere arasındaki interkonnektör çift taraflı çalışıyor. Fiyatlar İngiltere'de pahalıysa İngiltere'ye doğru, Avrupa'da pahalıysa Avrupa'ya doğru çalışıyor.
O sistemi kurmak ve o dengeyi becerebilmek önemli değil mi?
Ve öyle kesinlikle. Tabii mesela şu örneği vereyim. Şu anda Türkiye LNG, spot LNG alırken İngiltere fiyatına, İngiltere endeksine endeksli gazı alıyor. Halbuki İngiltere ile Türkiye'nin arasında 3500 kilometre bir mesafe var. Ne alakası var oradaki pazarla Türkiye'nin? Ama orada insanlar...
Üstelik de bir üretici gücü olmayan ülke.
Ha, çok güzel. Oradaki pazar gerçekten derinliği tesis etmiş, likiditeyi tesis etmiş. Yani üretici oraya malını götürdüğünde gayet rahat satabileceğini, tüketici de gayet rahat alabileceğini biliyor. Onun için orada referans fiyatı tesis etmiş durumdalar.
Son yaşanan Ukrayna-Rusya gerilimi, daha sonra Avrupa'nın bir gaz krizine girip girmeyeceği tartışmaları vardı. Ve biz bundan da hani krizden fırsat yaratma tabirimiz vardır biliyorsunuz. Buradan bir pay çıkararak yeni projelerle Avrupa için bu Ukrayna'yı bypass edecek, güvenliği sağlayacak bir sistem oluşturabilir miyiz dedik. Hemen arkasından güney akım konusu çıktı. Rusya ile yakınlaşma. Şimdi TANAP TAP projeleri var. Avrupa'nın bu kadar yola ihtiyacı var mı? Türkiye bu kadar projeye birden girmekle doğru mu yapıyor? Gerçekten ihtiyaç bu boyutta mı?
Şimdi Avrupa'nın bir kere şunu söyleyeyim, bu kadar gaz ihtiyacı yok. Avrupa'nın şu anda, Batı Avrupa'nın arz fazlası da var. Batı Avrupa'da şu anda 196 milyar metreküp yıllık bir LNG kapasitesi var. Yani sıvılaştırılmış doğalgaz kapasitesi var. Ve bu miktarında sadece %22'sini kullanıyorlar. Avrupa'nın sıkıntısı Orta Avrupa'da ve Güneydoğu Avrupa'da. Çünkü burada alternatifleri yok. Ve geçen birkaç ay önce, Ekim ayıydı sanıyorum, gaz stres testi yayınladı Avrupa Birliği. Ve Avrupa'nın sıkıntılı olan bölgelerinde gaz kesilirse, işte Ukrayna'dan dolayı kesilirse ya da Rusya'dan dolayı kesilirse ne yaparızı sorguladılar. Ve burada Orta Avrupa ve Güneydoğu Avrupa'da çok ciddi riskler görüyorlar. Onun için de zaten Türkiye üzerinden dördüncü güzergahı geliştirmeye çalışıyorlar. Hem güzergah çeşitliliği hem arz çeşitliliği. Çünkü Avrupa Birliği'nin kafasında iki tane soru işareti var. Birisi Rusya, ikincisi Ukrayna. Ve bu Rusya-Ukrayna çekişmesi yıllardır her kış yaşanıyor ve yaşanmaya da devam edecek. Çünkü Ukrayna kendi transit olma avantajını hem kendi gaz pazarlığında kullanıyor hem de Avrupa Birliği ile Rusya arasında bunu kullanmaya devam ediyor. Rusya da tekel olma durumunu %35'ini Avrupa'nın Rusya sağlıyor.
Ki Türkiye'de zaman zaman kesintilerle etkileyen bir faktör oldu.
Tabii Türkiye'de de batı güzergahında en uç noktada bunu kullanıyorlar ve bu arz emniyeti Avrupa için çok önemli bir husus. Bunun güzergahını değiştirmek için gerek işte tanap, Azeri gazı, İran şu anda bu ambargodan dolayı pek konuşulmuyor ama İran gazı, Doğu Akdeniz gazı, Irak gazı vesaire Avrupa'nın gündeminde olan projeler. Ancak Avrupa bu projelerin hepsini hazmedebilecek pazara sahip değil.
Bir de bu kadar yatırım olabilecek mi? Son düşen fiyatlara da bakarsak.
Tabii o da ayrı bir handikap. Mesela Avrupa'nın sadece artan gaz talebi Güneydoğu Avrupa'da, işte Makedonya, ondan sonra Macaristan, Çek Cumhuriyeti gibi yerlerde. O da 2030'a kadar ilave talep 10 milyar metreküp. Şu anda zaten TANAP'tan oraya gidecek gaz miktarı 10-12 milyar metreküp. Yani TANAP giderse öbürüne pazar yok. Irak gazına pazar yok. Şimdi Rusların getirdiği konsept ise işte Ukrayna'yı bypass geçip aynı miktardaki hacmi Ukrayna üzerinden değil de işte adını da Türk akımı koydular. Çok güzel bir politik manevra yaptılar. Bir anda dünya kamuoyunu Türk akımı diye her konuşmada, her haber bülteninde altını çiziyorlar.
Geçmeye başladı. Şimdi bir zamanlar Nabucco'ya rakip görerek belki de istemediğimiz bir projeyken Güney Akım oldu, o Türk akımı ve bizim projemiz haline geldi. Dengeler değişiyor.
Şimdi <laughs> yani güzel bir noktaya geldiniz ama burada bizim de eğer kendi çıkarımızı ülke olarak düşüneceksek tamam, Türk akımı adı ne olursa olsun gelsin ama Türk kıyılarına çıktığında mevcut iletim sistemine bağlansın. BOTAŞ'ın iletim sistemine bağlansın. Bu pazara dahil olsun.
Pazarlığı iyi yapmak gerekiyor değil mi?
Ha, evet.
Çünkü bunlar bir başladığımız senelerce daha değiştirilemiyor.
Aynen. Şimdi mesela basında geçen konsepte göre işte Trakya'ya çıkıp oradan Yunanistan sınırına kadar yine münhasır izole bir boru hattıyla gitmesi.